Merhaba arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişiye bugün ne soruyoruz? Şimdi gene hep söylüyorum ya, okuyorum bazı mesajlara yetişebildiğim kadar. Orada yazılanlar arasında yani bu çektiği gitti, yani uzak duruyor, uzaklaştı. Yani beni sevmedi mi acaba hiç? Yani bir öylesine bir macera olarak mı birlikte oldu diye soranlar, yazanlar olmuş. Soralım bakalım, beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak soruyorum. Sizi gerçekten sevdi mi yoksa gelip geçici bir heves, bir ilişki olarak mı gördü diyelim bakalım ne diyecek. Arkadaşlar zamansız zamanadır biliyorsunuz tüm açılımlar. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz. Uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Kolektif açılım olduğu için eğer kişiye özel açılım isterseniz DM'den ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. Sizi gerçekten sevdi mi yoksa gelip geçici bir heves miydi? Öyle geçici bir ilişki olarak mı gördü? Evet. Bu arada gene geçen gün de söyledim. Arkadan vantilatörün sesi geliyor olabilir. Çok sıcak, dışarıda da inşaat var. Kapıyı da kapamak zorunda kaldım. O yüzden çalıştırıyorum. Kusura bakmayın eğer rahatsız ediyorsa. Evet arkadaşlar. Sizi gerçekten sevdi mi yoksa gelip geçici bir heves miydi onun için dedik. Arkadaşlar bir süre yalnız kalmak istediğini, yani ilişki, daha doğrusu bir eril dişil kadın erkek ilişkisi yaşamak istemediğini ilk başta ilk kartımızda ifade etti aklınızdaki kişi. Biraz düşüncelerimi, duygularımı kontrol altına almak istiyorum. Bu süre içinde senin de evet, yani bizim sanki bu soruları sizin adınıza benim soracağımı biliyor gibi yani kaygılandığını, pardon arkadaşlar, sesi kapamayı unutmuşum. Bir saniye.
Pardon, ses mesaj geldi. Bu süre içinde de sizin endişelendiğinizi, tasalandığınızı, üzüldüğünüzü biliyor ama diyor ki yani ben bir müddet yalnız kalmak istiyorum. Bir ilişkinin içinde olmak istemediğimi anladım. Düşüncelerimi ve duygularımı bir gözden geçirmek istiyorum. Ha bu arada sana haksızlık yaptığımı düşünüyor olabilirsin. Yani ben adil olmaya da, dürüst olmaya da çalışıyorum. Hepimizin hayatında diyor böyle şeyler olabilir. Bazen insan yalnız kalmak isteyebilir. Bazen sevgiler de bitebilir diye böyle konuşuyor maalesef. Ben de sorguluyorum aslında diyor sana olan duygumu, sana olan yaklaşımımı, daha doğru cümle olacak. Evet, ben de bu sevgi mi yoksa işte öylesine bir şey mi? Çünkü senin bana günden güne bağlandığını gördükçe kendimi biraz da o yüzden de çekme durumunda kaldım. Çünkü kendimi sorguluyorum. Seni de daha fazla eğer kendi aşkımdan, duygularımdan emin olamazsam seni de daha fazla kendime bağlamak istemiyorum. Açıkçası ben de bilmiyorum diyor. Evet, bir uzaklaşma, belki de yaz tabii şimdi. Belki de bir yere gidecek, bir gidip gelme. Bu arada kendiyle de işte böyle bir empati yapmaya çalışıyor. Yalnız şöyle düşünüyor, yani ben istemediğim bir ilişkinin, istemediğim bir durumun içinde durmam. Yani sırf sen üzülüyorsun diye, bana bağlandın diye yani benden bu fedakarlığı bekleme. Yani evet, seni beğendim, hoşsun, işte güzelsin, kadınsa erkekse kendinize göre alın aklınızdaki kişi lütfen. Fakat yani pek aşk duygusu olarak hissedemedim sana karşı duyguları ve bu yüzden de geri çekilmeye ihtiyacı duydum. Ben de sorguluyorum bu süreç içinde dediğim gibi bir yolculuğa gidecek, gitmiş olabilir, gidecek olabilir. <clears throat> Devam edelim. Bir de bakalım duygular kartından da alalım. Son bir şey bugün için. Çünkü emin değilim duygularımdan. Yani gerçek bir aşk olarak da görmüyorum dedi. Kendimi anlamaya çalışıyorum dedi. Peki son bir söz bugün için aklınızdaki kişi size ne söylerdi? Duygusunu, düşüncesini hangi sözlerle bitirirdi? Bakalım. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım dedi. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle alabiliriz. <coughs> Pardon. Yani sana yaklaştım, yani seviyor gibi davrandım, aşıkmış gibi davrandım. Ama Yani o duyguyu aşk olmadığını, yani aşk olarak hissetmemeye başlayınca çekildim. Yani biraz sana küçük yalanlar söyleyip seni inandırmış olabilirim. O yüzden de diyor bir şey olmaz sandım ama sen de böyle günden güne bağlanmaya başladığında kendimi çekmek durumunda kaldım diyor. Yani arkadaşlar pek burada ben aşk duygusu almadım. Ama yani gerçekten sevdim derken bir beğenme, hoşlanma olmuş olabilir ama yani o gerçek dediğimiz, sorduğumuz duyguyu maalesef ki alamadım. Ama gene de diyor işte bir kendimi dinleyip duygularımı yani kendimi, kararlarımı gözden geçirmek istiyorum. O yüzden de uzaklaştım dedi. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz sormaya. <laughs> Kolektifte enerjiler çeşitli. Herkesin durumu farklı, soruları farklı. O yüzden kendinize uyanı alın, uymayanı evrene iade edin arkadaşlar. Bugün bu tür sorulara cevap vermek için böyle bir açılım yaptım. Hoşça kalın.